Ben çok huzursuzum Pelin, çıkmasak mı?
Şaka.
Hayır valla. Babama yalan söyledik diye içim pırpır.
Sen söylemedin ki. Ben söyledim. Hadi. Taksi geldi hadi. Üf, çekiştirme şunu, yürü. Hadi hadi.
Bir dakika.
Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Pardon, kimlikleriniz lütfen.
İkimiz de 18'den büyüğüz.
İyi akşamlar, buyurun.
Kimlikleri görelim.
Hoş geldiniz.
Başkalarından niye istemiyorsunuz?
Lütfen küçük hanım.
Tamam Pelin, çıkar göster, oyalanmayalım.
Üf, yürü Nihal, saçmalıyorlar. Ya ne gösteriyorsun?
Hanımefendi lütfen. Sonra bizim başımız derde giriyor.
İyi akşamlar.
Lütfen kimliğinizi gösterir misiniz?
Ama burada yanlış yazıyor.
Pelin?
Siz 17'siniz daha.
Yanlış yazıyor, söyledim.
Kusura bakmayın, alamayacağım sizi.
Alın şunu, bir daha bakın kimliğe.
Lütfen dedim. İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Nihal?
Hoş geldiniz, buyurun.
Sizin ne işiniz var burada?
DJ performans izlemeye geldik.
Ha.
İyi akşamlar.
Amcamın haberi var mı?
Var tabii.
Buyurun.
Yürüyün bakayım siz.
İyi akşamlar.
Behlül?
Merhaba.
Sen gir içeri, ben sonra geliyorum.
Hoş geldiniz.
Behlül, sen de gir hadi, biz gideriz.
Yürü dedim sana.
Rezil olduk Allah aşkına.
Yürü. Pelin. Sen de.
Nereye?
Sarıyer'e.
Hayır, ben Pelin'lerde kalıyorum.
Utanmıyorsun değil mi? Pelinler'de kalacağım diye evden kaçtın ha?
Ya yapma lütfen. Yani kaçmadık. Konsere gideceğimizi söylemedik, o kadar.
Hemen topla eşyalarını, eve götürüp bırakacağım seni.
Hayır lütfen, eve götürürsen anlarlar.
Evet, anlayacaklar tabii. Çünkü sen amcama kendi ağzınla anlatacaksın.
Ne kötüsün Behlül ya.
Sen benim daha kötü halimi görmedin.
Rezil ettin beni.
Asıl sen beni rezil ettin. İstanbul'da her kapıda beni tanırlar. Şimdi bir kıza sahip olamadım diye arkamdan gülüyorlardır.
Kimse bir şey anlamadı ki.
Sen hiç konuşma Pelin. İçeri alsın diye bir de rüşvet veriyordun adama ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben seni 18 biliyordum, 17'ymişsin.
Bir sene erken başladım okula.
Sarıyer'e gidiyoruz değil mi?
Hı hı.
Hayır.
Ulus.
Behlül.
Ya sen nasıl böyle cambazlıklar yapabildin Nihal? İnan ki çok ayıpladım seni. İzin istesen vermeyeceklerdi sanki.
Peşimize Beşir'i takarlardı. Kız kıza gitmek istedik. Behlül ne olur babama söyleme.
Burada duralım. Şu ev.
Hadi al gel eşyalarını, bekliyorum.
Bihter'in yanında mahcup olmak istemiyorum ne olur.
Lütfen Behlül, benim hatırım için.
Ne olur çok utanırım.
Bir şartla söylemem. Bir daha benim haberim olmadan dışarı çıkmayacaksın. Zamanı geldiğinde nasıl olsa her yere birlikte gideceğiz. Seni ben gezdiririm. Her şeyin bir zamanı var.
Tamam. Lütfen daha fazla utandırma.
Nihal, bak benden habersiz asla.
Anlaştık.
Peki o zaman. Haftaya pazar bir DJ performans var yine. Bizi götürür müsün?
Pelin, sana inanamıyorum.
Götürür müsün?
Maalesef fıstık. Haftaya pazar bir aile yemeğimiz var. Başka zaman.
Ne yemeği var?
Melih Bey'in yalısına davetliyiz. Eğer beni kızdırırsan herkesin ortasında söylerim.
Tamam. Eline düştük ya yandık. Haraca kesersin artık beni.
İyi geceler. Sağ ol.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bakalım girin içeri.